Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki renk ip, bir de üç numara tığ kullanarak çok güzel bir motif çalışacağız. Hadi şimdi birlikte bu motifimizin yapımına başlayalım.
Şöyle sihirli halka yapıp motifime başlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Tepedeki zincirimle birlikte bir, iki, üç tane ikili trabzan oluyor. iki zincir çektim. Tekrar üç adet ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Tekrar üç adet ikili trabzanım oluyor. Tekrar iki zincir, üç adet ikili trabzan. Şöyle hemen motifin ortasını küçülttüm. Bir zincir çektim. Pardon. iki zincir çektim. Köşede birleştirdim. Şu şekilde. Diğer renk hemen ipimi alıyorum. İçerisinden geçirdim. Şöyle üç tane zincir çektim. Hemen şu üç trabzanımın tepesini baştaki zincirle beraber üç tane trabzan yapıyorum. Diğer rengimi aldım. Hemen ortaya batıyorum. bir, iki, köşeye üç adet ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç adet ikili trabzan yaptım. Aldım tekrar diğer renk ipimi şöyle Şu trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyorum üç adet ve bir taraftan da yine aynı şekilde ipimi yürütüyorum. üç adet ikili trabzanımı yaptım. Mor ipimi aldım. Yine diğer ipimi alttan yürütüyorum. iki zincir çektim. Tekrar yuvaya battım. Burayı yine üç tane trabzana tamamlıyorum. Şöyle yine bu şekilde burayı dönüp geliyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapıp gelelim. iki zincir, tekrar üç taneyi bu şekilde buraya, şöyle şunu yukarı alalım, tamamlıyoruz. Şu şekilde bir kare motif elde etmiş oluyoruz. Şimdi aldım bunu tekrar üç zincir çektim. Bu üç trabzana da üç tane bu renk yapıyorum. Şu şekilde diğer rengi alıyorum. Buranın içerisine tekrar üç tane yaptıktan sonra burayı diğer köşeye kadar hep bu açık renk ipimle gidiyorum.
Tekrar bakın bu üç taneyi de şöyle geldim köşeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oldu bu. Buraya tekrar üç tane yapıyorum. iki zincir. Yine köşeye üç adet mor. Aynısını aynısını buraya uyguluyorum şimdi. üç adet açık renk ipimle gidiyorum. Morun üzerine geçtim. Şimdi tekrar mora geçiyorum. Bu şekilde. Dolanıp gelelim arkadaşlar. Buraya kadar geldim arkadaşlar, bakın. Şimdi burada hemen yine şu ipimi alıyorum. üç tanemi yine buraya tamamlıyorum. Şöyle şuradan da tekrar yukarı yükseliyorum. Doğru. Şimdi burayı yine götürüyorum böyle. Aynı şekilde devam ediyorum. Şuradaki üç taneyi de alıyorum. Mora geçiyorum. Mordan yine üç adet yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Bakın. Bu kadar, bu şekilde dilediğiniz ölçüde büyütebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın. Buradan şuraya kadar bu renkle gideceğim. Bir. Hepsinin üzerine bu açık renkle gideceğim. Ben geleyim. Bakın hepsine bu renkle geldim. Tekrar morumu alıyorum köşede. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar bakın. Şunun üzerindekileri yaptım. Buraya kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Üçüncü sıra on beş tane, yani başladık. üç ile başladık. dokuz, on beş şeklinde. Şimdi bütün etrafı dolanıp gelelim. Evet, şuraya sona kadar yaklaştım. Bunu da birlikte örelim arkadaşlar. Şöyle sonuncuyu da şuradan kaydırmayla bunu da buradan keselim. Evet, motifim hazır arkadaşlar. Çok güzel, şahane bir motif oluyor, ipek gibi. Harika bir motif. Ben çok beğendim. Umarım sizler de motifimi beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.